İnegöl üzerine sefere çıkan kayılar, Ermenibeyli köyü yakınlarından geçerken Tekfur'un kendileri için kurduğu tuzaktan tamamen habersizdi. Önceden haber alan düşman pusuya yatmış, ormanın koyu gölgeleri içine saklanmıştı. İlerleyen Kayı Birliği aniden kendini ok yağmuru altında buldu. Her yandan gelen oklar bir fırtına gibi esti. Osman Bey askerlerini en az kayıpla bu çemberden kurtarmak için çabalasa da ağır kayıplar vermekten kurtulamadı. Bu kayıpların en acısıysa Sarı Batu Bey'in henüz on dört yaşındaki oğlu Baykoca'nın şehadeti oldu. Çocuğun cansız bedeni yürekleri dağladı. Osman Gazi yeğeninin bu acı kaybına mı yansın yoksa ilk seferinde uğradığı bu ağır mağlubiyetin yüküne mi bilemiyordu. Her şey üst üste gelmişti. Önce babası Ertuğrul Gazi'yi toprağa vermiş, şimdi de birliği dağıtılmış ve en can alıcı darbeyi de yeğenini kaybederek almıştı. Osman Gazi'yi bunaltan ardı arkası kesilmeyen kötü haberlerin ardından bir haber her şeyi değiştirdi. Koşarak gelen ebe kadın sevincini şu sözlerle müjdeledi. "Beyim beyim müjdeler olsun, bir oğlunuz oldu." Kundaktaki bebeği babasının kollarına bıraktılar. Osman Bey merhamet dolu bakışlarla oğluna baktı. "Adını Orhan koydum. Rabbim seni benimle, beni de seninle mübarek kılsın" diyerek dua etti. Zaman su gibi aktı. Orhan büyüyordu. Sınırlardaki Bizans tekfurları da boş durmuyor, fırsat kollayarak beyliği tehdit ediyorlardı. Osman Bey düşünceliydi. Şöyle seslendi yanındakilere. "Kardeşlerim, biz Karacahisar'ı almaya uğraşırken Nikola, Karacahisar Bey'i ile bir olup üzerimize geliyormuş. Hemen hazırlanmamız lazım." Domaniç'te düşmanı karşılamak üzere yola çıktılar. Küçük Orhan da arkada kalanlar gibi bekledi. Üç gün boyunca bekledi. Üçüncü günde beklediği kayalığın üzerinden bakarken uzaktan yaklaşanları gördü. Acaba babam mı geliyor diye düşündü. Evet, gelenler onlardı. Kayı bayrağı taşıyor ve ağır adımlarla ilerliyorlardı. Savaştan dönen babasını ve arkadaşlarını karşılamak için meydana doğru ilerledi. Tüm aşiret oradaydı. Ama gelenlerin üzerindeki ağır hüzün uzaktan bile hissediliyordu. Çıt çıkmıyordu. Şehitleri de beraberlerinde getirmişlerdi ve Orhan'ın amcası Sarubatu Savcı Bey de o şehitler arasındaydı. Orhan gözyaşlarına boğuldu. Amcasının intikamını alacağına o anda yemin etti. Artık Orhan on yaşındaydı. Yoğun bir eğitim hayatına sahipti. Bir yandan temel dini bilgileri öğrenirken bir yandan da geleceğin idarecisi olmak için gereken dersleri alıyordu. Hocaları bir hükümdar evvela tarih bilmeli diyerek ona geçmiş devletlerin kuruluş ve yıkılış sırlarını, savaşların ve barışların inceliklerini öğretiyordu. bin iki yüz doksan dokuz yılında Osmanoğulları Selçuklulardan bağımsızlıklarını ilan etti. Osman Gazi Cuma namazında kendi adına hutbe okuttu. bin üç yüz iki senesi geldi. Kayılılar İznik'i kuşattılar. Genç Orhan babasının bu şehre neden bu kadar önem verdiğini merak ediyordu. Sorduğunda Osman Gazi'nin cevabı şöyle oldu. İznik atalarımız Selçukluların emanetidir. Haçlılar onu aldı. Geri alıp Müslüman yurdu yapmak boynumuzun borcudur. Kuşatma sürerken beklenmedik bir haber geldi. Komşu Rum beyleri ve Bizans ittifak kurup üzerlerine yürüyordu.
Osman Gazi derhal İznik kuşatmasını kaldırma kararı aldı. Düşmanı topraklarına daha fazla girmeden karşılamak istiyordu. Yola çıktılar. Gece Yenişehir'de herkes savaşa hazırlanıyordu. Koyunhisar'da çok çetin bir savaş oldu. Osmanlı ordusu zafer kazandı ancak bu zafer acı bir kayıpla gölgelendi. Orhan'ın can yoldaşı, amcaoğlu Aydoğdu şehit düşmüştü. Gözyaşları zafer sevincine karıştı. Savaştan sonra toplanan divanda Osman Gazi sıranın artık Bursa'ya geldiğini söyledi. Hemen şehri kuşatabilirlerdi. Ama savaş sadece kaba güç değil, aynı zamanda strateji demekti. Osman Bey, eğer önce etraftaki kaleleri almazsak iki ateş arasında kalma ihtimalimiz var, dedi. Önce kalelerin alınmasına, ardından da Bursa'nın fethine karar verildi. Bursa çok önemliydi. Marmara'nın iç kesimlerini kontrol ediyordu. Ticaret yollarına hakimdi. Bursa Bizans'ın can damarlarından biriydi. Bursa'nın etrafındaki kaleler bir bir düştü. Şehir artık yapayalnız kalmıştı. Sıra surlarla çevrili bu güzel şehri almaya gelmişti. Ancak Bursa'nın kolay teslim olmayacağı açıktı. Bir savaş meclisinde akıl hocası Gündüz Alp, Osman Gazi'ye önemli bir tavsiyede bulundu. Beyim, Bursa'nın iki tarafına birer kale inşa edelim. Kuşatmayı böylece sıkıca kıstıralım. Bu akıllıca plan diğer komutanlar tarafından da heyecanla karşılandı. Kısa sürede Bizans'ın şaşkın bakışları altında iki sağlam kale yükseldi. Bursa demir bir çemberin içine alınmıştı. Fakat kuşatma aylarca, hatta yıllarca sürdü. Bu uzun bekleyiş Osman Gazi'nin yüreğini kemiriyordu. Yaşlanmış, gut hastalığı onu yatağa bağlamıştı. Bir gün oğlu Orhan'a içini döktü. İçimi bir korku kaplıyor Orhan'ım. Bu şehri almadan göçecek miyim yoksa? Bu sözler Orhan'ın yüreğine bir bıçak gibi saplansa da babasının son isteğini yerine getirdi. Onu savaş alanına götürdü. Askerler beylerini görünce coştu. Osman Gazi ise bir anlığına da olsa acılarını unuttu. Tam o sırada gözleri şehrin silüetinde güneşte parlayan gümüş bir kubbeye takıldı. Oğullarına sesi titreyerek son vasiyetini bildirdi. Ben ölünce beni şu gümüş kubbenin yanına gömün. Orhan'ın gözleri yaşlarla doldu. Yüreğinde bir söz daha şekillendi. Babası Bursa'nın fethini görmeden gitmemeliydi. Bu hem bir yemin hem de taşıyacağı en ağır sorumluluktu. Savaşların yıkamadığı Osman Gazi hastalığı nedeniyle yatağa düşmüştü. Cesur Bey'in artık son bir isteği vardı. Bursa'nın fethini duymak. Ama vücudu daha fazla dayanamayacağını söylüyordu. Bu yüzden yıllarca yanında savaşmış yaşlı kumandanlarını son kez topladı. Titrek bir sesle onlara seslendi. Ben artık size bey olamayacak haldeyim. Yeni bir bey seçin ve kararınızı bana bildirin. Kumandanlar, ahiler ve beyler toplandı. Osman Gazi'nin oğullarından Pazarlu, en küçük benim. Zaten hak benim değildir. Eğer varsa da beylik hakkımdan vazgeçiyorum, dedi. Sıra büyük oğullara geldiğinde Orhan, kardeşi Alaaddin'in bey olmasını istedi. Fakat Alaaddin tarihe geçecek bir tevazu gösterdi. En büyük fetihleri sen yaptın. Bey olacak kişi sensin.
Bu sözler mecliste derin bir saygı uyandırdı. Herkesin fikri birleşti ve Orhan yeni bey olarak seçildi. Orhan ilk iş olarak kardeşi Alaaddin'i vezir yapmak istedi. Ancak Alaaddin, ben çiftçilik yaparım, bana Kite Ovası'nda bir yer verin diyerek bu görevi de kibarca reddetti. Sonunda heyet kararı Osman Gazi'ye bildirmeye gitti. Yatağında yatan yaşlı bey, oğlu Orhan'ı yanına istedi. Ona nasihat etti. Unutma, bizim yolumuz Allah yoludur. Cihangirlik hırsı değil, onun rızasıdır gayemiz. Devlet işlerini iyi ahlaklı ve tecrübeli kişilere emanet et. Adaletli ve merhametli ol. Halkını himaye et. Bilmediğin işe bilenlere danışmadan girme. Sakın zulme yaklaşma. Seni bu yola sürükleyenleri de yanından uzaklaştır. Ve sakın orduna ve servetine güvenip kibre kapılma. Ben güçsüz biriyken sadece Allah'ın yardımıyla bu makama geldim. Orhan Gazi babasının yanından çıktığında artık bambaşka biriydi. Sorumluluğu ağır ve kutsaldı. Önceliği babasının en büyük arzusu olan Bursa ve İznik'in fethini tamamlamaktı. Ne yazık ki bu zorlu süreç hocası ve dedesi Şeyh Edebali'nin ardından da annesi Mal Hatun'un vefatıyla derin bir acıya dönüştü. Her ziyaretinde babası Bursa ne oldu diye soruyordu. Orhan Gazi o müjdeyi getireceğine söz veriyordu. Kuşatmanın yıllarca sürdüğünü biliyoruz. Kimi kaynaklar altı, kimi kaynaklar dokuz, kimileri de on sene sürdüğünü belirtiyor. Nihayet beklenen an geldi. Orhan Gazi sevinç ve aceleyle babasının yanına geldi. Bursa düştü baba diye haykırdı. Bu müjdeyi duyan Osman Gazi'nin yüzünde yıllar sonra bir tebessüm belirdi ve elhamdülillah diyerek içi rahat bir şekilde ruhunu teslim etti. Vasiyeti üzerine naaşı Bursa'da Gümüşlü Kümbet'e defnedildi. Orhan Gazi için fetih sevinci babasının kaybının derin gölgesi altında başlamıştı. Tek tesellisi babasının en büyük arzusunu yerine getirip onu Bursa'nın fethiyle müjdeleyebilmiş olmaktı. Orhan Bey şehre girdiğinde tarihte birçok fatihin yaptığı şeyi yapmadı. Yağma yoktu, katliam yoktu. Aksine halka güven verdi. Bursa'yı başkent ilan etti. Bu güçlü karar Osmanlı'nın bir göçer beyliğinden şehir merkezli bir devlete dönüşmesinin başlangıcı oldu. Bu arada İznik'in dört kat surlarla çevrili güçlü kalesi yıllardır direniyor ve bu durum Orhan Gazi'yi fazlasıyla endişelendiriyordu. Bursa düştü, bu küçük kasaba nedir ki hala direnir diye hayıflanıyordu. Bu sırada diğer komutanları fetihlerine devam ediyor, Akçakoca'nın adını taşıyacak olan Kocaeli gibi yeni topraklar beyliğe katılıyordu. Bu hızlı gelişme Bizans'ı paniğe sevk etti ve intikam için büyük bir ordu hazırladılar. bin üç yüz yirmi dokuz yılı Mayıs'ında iki ordu İstanbul yakınlarındaki Darıca'da karşı karşıya geldi. Orhan Gazi stratejik bir üstünlük sağlamak için tepeleri tuttu. Zekice bir plan uyguladı. Evrenos Gazi ve kardeşi Pazarlu Bey komutasındaki birlikler düşmanı yıpratıcı vur kaç saldırılarıyla yorup oyalayacak, asıl kuvvetlerse tepede pusu kurmuş bekleyecekti. Plan mükemmel işledi. Sürekli taciz edilen Bizans İmparatoru üçüncü Andronikos sabrını tüketerek ordusuna taarruz emri verdi. Osmanlı birlikleri kaçar gibi yaparak Bizans ordusunu tepelere doğru çekti. Tam Bizanslılar küçük bir birliği yok edeceğini düşünürken Orhan Gazi'nin "Gazanız mübarek ola" emriyle üç taraftan sel gibi indiler. Hilal taktiğiyle kuşatılan Bizans ordusu şaşkına döndü. İmparatorun bir okla yaralandığı ve öldüğüne dair söylentilerin yayılmasıyla panik iyice arttı. Bizans ordusu dağıldı. Yaralı imparator bir halıyla gemiye taşınarak İstanbul'a zor kaçabildi. Bu zaferle Orhan Gazi beyliğini Bizans'a karşı kesin bir üstünlük sağlamış ve İznik'in de kapılarını nihayet açmış oluyordu. Artık direnci kırılan şehir bin üç yüz ikide başlayan ve tam yirmi dokuz yıl süren bir mücadelenin ardından nihayet bin üç yüz otuz birde teslim oldu. Osman Gazi şehre adaletle hükmetti. Kiliselerden birini camiye çevirirken eski bir manastırda Osmanlı'nın ilk medresesi oldu. Bu medrese devletin ihtiyaç duyduğu kadıları yetiştirmeye başladı. Ancak İznik'in bu kadar uzun süre direnebilmesi Orhan Gazi'yi derin bir düşünceye sevk etti. Kardeşi Alaaddin Paşa ile yaptığı müzakerelerde büyüyen bir devletin en önemli eksiğini tespit ettiler. Daimi ve düzenli bir ordu. Bu fikri divanda tartışmaya açtı. Vezirler, komutanlar ve alimlerden oluşan kurul dinen de caiz görülen bu teklifi benimsedi. Alaaddin Paşa'nın önerisiyle Selçuklulardan miras tımar sistemi kabul edildi. Askere verilecek toprakların geliriyle daimi bir yaya ve atlı ordunun masrafı karşılanacaktı. Böylece Orhan Gazi sadece bir şehir daha fethetmekle kalmadı. Osmanlı'yı bir beylik olmaktan çıkarıp kurumlarıyla ayakta duracak bir devlet haline getiren ilk temel yapıyı, ilk medreseyi ve ilk daimi orduyu İznik'te tesis etmiş oldu. Darıca Zaferi, Osman Gazi'nin hayalinde daha büyük şeylerin canlanmasına da vesile olmuştu. Boğaz'ı ilk defa görüyordu. Denizlere hakim olmanın önemini hemen kavradı. İznik'in fethinden sonra Bursa'ya dönen Orhan Gazi, şehrin imarına büyük önem verdi. Camiler, medreseler, hamamlar, kervansaraylar ve çarşılar inşa ettirdi. Kendi adına yaptırdığı Orhaniye külliyelerinde fakir öğrencileri ve yolcuları doyurarak tevazu içinde hizmet etti. Halkın içinde yaşayan, onların dertlerini dinleyen bir bey olarak tanındı. Ünlü seyyah İbn Batuta, Bursa'ya yaptığı ziyarette ülkedeki huzur ve güven ortamına hayran kaldığını, tek başına seyahat eden kadınların bile güvende olduğunu belirtti. Orhan Gazi'nin kurduğu düzenli ordu fetihleri hızlandırdı ve bin üç yüz otuz yedide İzmit alındı. Ancak kuzeyde fethedilecek toprak kalmayınca gözler batıya, Balkanlara çevrildi. Bu hedef için donanmaya ihtiyaç vardı. Bu sırada iç çekişmeler yaşayan Karesioğulları Beyliği'nden bir fırsat doğdu. Beylik içindeki mücadeleden ve Bizans'la işbirliği yapılmasından rahatsız olan halk ve komutanlar Osmanlı'dan yardım istedi. Osman Gazi sefere çıkarak Karesioğulları topraklarını beyliğine kattı. Daha da önemlisi denizcilikte tecrübeli olan komutanlar ve değerli donanması Osmanlı hizmetine girdi.
Artık önünde hem hedef hem de o hedefe götürecek araç vardı. Rumeli'ye geçişin kapısı bu değerli denizcilerin tecrübesi ve donanmalarıyla Osmanlı'ya açılmıştı. Orhan Gazi artık Rumeli'ye geçişe odaklandı. Bir gün Çanakkale Boğazı'na gelip ilk gemisine bindi. Avrupa kıyılarına ayak basan ilk Osmanlı Beyi oldu. Bu sırada Bizans'tan beklenmedik bir yardım çağrısı aldı. İmparator Kantakuzen, Sırp ve Bulgar tehdidi altında eziliyordu. Orhan Gazi, divanında yaptığı uzun istişareler sonucunda bir karar aldı ve yardım etmeyi kabul etti. Ona göre bu sadece zor durumdakilere yardım etmek değil, aynı zamanda Bizans'ı kendine borçlandırarak gelecekte yeni kapılar açacak bir hamleydi. Görevi büyük oğlu Süleyman Paşa üstlendi. Süleyman Paşa ordusuyla Bizans'ı kurtardıktan sonra kışı geçirmek istediğini söyleyerek stratejik önemi olan Çimpe Kalesi'ne yerleşti. İmparatorun tüm itirazlarına rağmen Süleyman Paşa bu kaleyi bir daha terk etmedi. Çimpe, Osmanlı'nın Rumeli'deki ilk karargahı, Balkan fetihlerinin çıkış noktası olmuştu. Osmanlı birlikleri Gelibolu Kalesi'ni kuşattı. Kuşatma sürerken iki Mart bin üç yüz elli dörtte her şeyi değiştiren büyük bir deprem oldu. Kale surları yıkıldı. Şehir harabeye döndü. Süleyman Paşa hemen yardım çalışmalarına başladı. Bizans askerlerine yardım ettiler. Kale fethedilmişti. Süleyman Paşa durumu babasına bildirip kalelere yerleştirilmek üzere asker ve Müslüman aileler istendi. Anadolu'dan Rumeli'ye tarihi bir göç başladı. Gelibolu'nun Osmanlı'ya geçmesi Bizans'ta büyük bir şok etkisi yarattı. İmparator Kantakuzen Türklerle işbirliği yaptığı gerekçesiyle büyük baskı gördü ve istifa etmek zorunda kaldı. Bu sırada Balkanlarda trajik bir haber yankılandı. Rumeli Fatihi Süleyman Paşa bir av sırasında atının tökezlemesi sonucu düşerek hayatını kaybetti. Genç şehzade fethettiği topraklarda Bolayır'da toprağa verildi. Oğlunun ölüm haberi artık yaşlanmış olan Orhan Gazi'yi derinden yıktı. Günlerce yas tuttu. Kimseyle konuşmadı. Ancak devlet işleri bekleyemezdi. Diğer oğlu Murad'ı yanına çağırdı ve ona tarihi bir görev verdi. Oğul, abinin boşluğunu sen dolduracaksın. Artık gücüm kalmadı. Bütün devlet işlerini sana bırakıyorum. Bu sözlerle Osmanlı tahtına geçecek yeni bir sultan, birinci Murat'ın yolu çizilmiş oluyordu. Bir babanın acısı, devletin bekası için bir sonraki Fatih'in yolunu aydınlatıyordu. Süleyman Paşa'nın trajik ölümünün ardından Osmanlı'yı yeni bir darbe vurdu. Küçük Şehzade Halit, İzmit kıyılarında Cenevizli korsanlar tarafından kaçırıldı. Yaşlı Orhan Gazi hem evlat acısı hem de kayıp oğlunun endişesiyle iki ateş arasında kalmıştı. Donanma boşuna aradıktan sonra çaresizlik içinde Bizans'tan yardım istedi. Ancak fırsatçı Bizans İmparatoru bu durumu kendi lehine kullanmaktan çekinmedi. Orhan Gazi'yi Trakya'daki fetihleri durdurmak, masrafları üstlenmek ve borçları silmek gibi ağır şartlar içeren bir anlaşmaya zorladı.
Üstelik şehzadenin kurtarılması için ödenen otuz bin altın fidyeden kendi payını da almayı ihmal etmedi. Nihayet kurtarılan Şehzade Halit ailesine kavuştu. Ancak bu mutluluk Orhan Gazi'ye Bizans'ın ihanetini asla unutturmayacaktı. Hemen ertesi yıl intikam ve fetih ruhuyla Şehzade Murat ve Lala Şahin Paşa komutasındaki Osmanlı akıncıları yeniden Trakya'ya yürüdü. Murat Bey, abi Süleyman'ın öldüğü Çorlu'yu aldıktan sonra zekasını konuşturdu. Hedefi Edirne'ydi. Hacı İlbey'i ve Gazi Evrenos'u çevre kaleleri fethetmekle görevlendirdi. Lala Şahin Paşa ise Sazlıdere'de Edirne Tekfur'un ordusunu tuzağa düşürüp bozguna uğrattı. Tekfur kaçtı. Halk ise adil yönetimini duyduğu Osmanlı'ya kapılarını açtı. Edirne'nin fethi Orhan Gazi'ye son bir mutluluk ve gurur yaşattı. Artık yorgun düşen yaşlı bey tahtını oğlu Murad'a bırakarak Bursa'ya çekildi. Kısa bir süre sonra seksenli yaşlarında babasının yanı başındaki türbesinde ebedi istirahatgahına kavuştu. Böylece bir devir kapanırken Osmanlı'nın yıldızı yeni Sultan birinci Murat'ın liderliğinde daha da parlayacak ve yükselmeye devam edecekti.